Bu deneysel çalışmada dört bit bir sayısal analog dönüştürücü devre tasarımını inceleyeceğiz. Şekildeki devrenin e, fiziki uygulaması. Burada bir adet beş volt kaynağımız var. Logic bir için e, devreye güç sağlıyor. iki adet on iki volt kaynağımız var. Bataryamız var. Bunlar e, op-amp'ı besliyor. Biri artı on iki volttan, biri eksi on iki volt olmak üzere. Dirençler ve op-amp kombinasyonları bu şekilde. Hesaplamalar ve dört adet de switch'imiz var. Bunlar Logic bir ve Logic sıfırı kontrol etmemiz, vermemiz için devreye bağlandı. Burada bir de multimetremiz var. V out'u ölçmek için. Teker teker bitleri inceleyelim. Görüldüğü üzere değerler çok yakın çıkıyor. Gerçek devrede ve hesaplanan değerler birbiriyle devre çalışmaktadır.